Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta MCP onun adını söyleyemiyorum ya ben. İngilizce çok söyleyemiyorum. Evet, MCP Master bu uygulama. Bu MCP Master'da olan bir dünyada TNT'nin dünyasında efsanevi bir şey yapacağız. Gördüğünüz gibi her yer TNT ile doldurulmuş. Gördüğünüz gibi bakın. Şimdi biz bu TNT'ları patlatırsak ne olur acaba? Merak ettiniz mi hiç? Şimdi biz bu TNT'ları burada da patlatacağız. Önce bakayım bu ne ya? Tabelaları üst üste koymuşlar lan. Bu nedir? Allah Allah. Ne saçma sapan bir şey ya. Şurada birkaç tane. Şuradan başlayalım. O lava var imiş orada. Yuh, lava aşağı aşağı iniyor ve aşağı indiğinde tüm TNT'lar patlayacak. Heyecanla bekliyoruz. Bekliyoruz. Lan iniyor. İniyor lan, iniyor. <laughs> Kaçmalıyız, kaçmalıyız. Şu an bir Survivor'da olduğumuzu düşünelim. Lava aşağı iniyor ve tüm bu TNT'lar patlayacak. Buradan hemen hemen bir an önce kaçmak lazım. Çabuk. Kaçıyoruz. Sohbet biri yandı galiba. İniyor lan, iniyor, iniyor, iniyor. Kaç, kaç. Kaç lan. Çabuk, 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 çabuk. Survivor'dayız. Survivor'da olduğumuzu düşünün ya. Şu lava aşağı iniyor ve oradan siz çıkmaya çalışıyorsunuz. Ve efsanevi TNT patlayışı gözümüzün önünde şu an oyun kasmaya başladı. Ve büyük bir patlayış. Yuh lan. Oha. Ulan oyun lan. Sesler duyuyorsunuzdur herhalde. Efsanevi bir şey oldu bu arkadaşlar. Bu kadar TNT çok efsanevi bir şey lan, her yer bembeyaz oldu. Hareket ettiremiyorum lan. Hala patlıyor. Oha.
Yuh be. Sesler duyuyorsunuzdur herhalde. Bu kadar TNT'nin arasından oradan bir tane bile eşya olsa sağ çıkabilir mi, bilir mi sizce? Bence hayır. Oyun durdu. Şurada şu kısımda bir TNT yeri yeşil. Orada sağ kalmış ama oyuna çıkıp tekrar girdiğimizde o da olmayacak orada muhtemelen. Hala patlıyor. Hala. Bence bu bir saate falan biter. Niye durmadı o lan bu? Evet, galiba patladı, patladı her yer. Oha! Oyundaki tuşlar gitti lan. Oha! Bu ne lan? Bitmemiş hala. Of be, her yer darmadağın olmuş arkadaşlar. Şunu biz şu mod vardı ya, flat modu değil. Bu flat modunda şu an o dağlar falan olduğu yer var ya Minecraft'taki. Bu TNT'ların o dağlarda o patladığını bir düşünün ya. O zaman kaç blok kalınlığında yer kazılırdı acaba? Hala patlıyor şuradakiler. Oradaki ineklerim ölecek lan. İneklerimi kurtarmalıyım. Git lan git. Ve çok iyi. TNT mi kaldı lan? Hala patlıyor. Hayda. Patlıyor ama nerede var TNT bilmiyorum. Hiçbir yerde TNT yok ya. Evet, galiba bitti sonunda. Yuh be. Oha. Bu ne be? Şu an burada olan parkurdan bir hiçbir şey kalmamış. Şu aşağı inen lavaların içinde cam var mı bakalım? Cam. Evet. Burada cam var. Bir tek bu camlar kalmış. Bundan da iki tane kalmış galiba.
Ay, buradan devam ediyoruz. Olanlar kalmış. Şurada bir TNT koyalım ya. Bakalım TNT'miz nerede? Kuşlar şu anda kayboldu. Şey göremiyorum. Efsanevi bir şey oldu şu an ve buradan şu yeşil blok, dur şunu bir yakayım. Evet, şu yeşil blok ve kum bloğu sağ kalmış gerçekten. Bunlar zaten cehennem taşı gibi bir şey. TNT bunları patlatamaz. O yüzden şuradaki ev sağ kalmış. Arkadaşlar şu an haberlerde önemli bir haber çıktı. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Evet, devam ediyoruz. Şurada gördüğünüz gibi TNT'lar bu patlamayan taşları şu an patlatmış. Yani bu kadar da yer açmış. Patlamayan taşları o kadar TNT mahvetmiş. Gerçekten yuh diyorum buna. Bakın isterseniz göstereyim. Bunlar patlamıyor. Oyuna tekrar gireyim. Evet. Şimdi şuraları iyice bir TNT'leri yapacağım. Bakın şimdi yakıyorum. Yaktım. Evet arkadaşlar, patladı ve gördüğünüz gibi hiçbir hasar almadı bu yer. Yani bir daha yapalım. Ama bu sefer de şuradan. Evet. Harika.
Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şey olmadı. Şunlar niye siyahlamışlar? Güzel bir şey yapalım. Ama o kadar patlamasına bu kadar bir yer atmak. Gerçekten çok şaşırtıcı bir şey. Bu ne ya? At mı bu? Evet, at. Atçım, ne haber, nasılsın? Seni bir patlatayım mı izninle? Olur mu canım benim? Şu atı da bir patlatalım. Şurada. Hayatından bıkmış. Bıkmış yazık ya. Hayatından bıkan buraya geliyor. Kadın oluyor. Sen beni meşgul ettin. Şöyle bir çit al. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Ha? Nereye kaçıyorsun? Ha? Gel buraya, gel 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 gel. Gel. Burada kalacağım. O kadar. Ama çok yazık ya. Çok yazık. Çok. İstersen şuradan aşağı inebilirsin yani, sen bilirsin. Ya sonsuzluk boşlukta gezeceksin durmadan ya da TNT'larda öleceksin. Evet, yakıyorum. Yaktım. Oha lan. Gördüğünüz gibi atımız öldü. Atımızdan bir şey kalmadı. Yalnızca bunlar kaldı. Koyun dönmüş burada. Ve bu yeşil şeyler kaldı. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ta mutant modunun linkini bilenler varsa lütfen bana yani yorum kısmında yazsınlar. Çok acil lazım mutant linki, modunun linki.
Lütfen yazsınlar yoruma. Daha fazla böyle videolar izlemek istiyorsanız lütfen videoya like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Güle güle, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.